Göreceğiz. Şimdi geldik İmamoğlu'yla devam edelim. İmamoğlu'nun bir sözüyle girelim. Ahmet, o dünkü programından o sözü versene. Videomuzun, İmamoğlu'nun. Bana attın ya bir video. Vaat. Ha, onu. Bir tane videomuz var zaten İmamoğlu'ndan. Başka bir şey. Ha, şimdi İmamoğlu konuşuyor.
Rakibim müstakbel
<laughs> İmamoğlu dalgasını geçiyor aslında. Bakın.
aday arkadaşımız geçenlerde %87 projeleri başardı dedi. Sonra bir kağıt notuyla düzeltmeye çalıştı, onu bile başaramadı yani. Ama %87 başardı deyince ben döndüm arkadaşlarıma dedim, arkadaşlar siz mi yanlış hesapladınız? Bizimki 3-4 puan az çıkmıştı çünkü. Sonra
Tamam, yeter. Bu kadar da yeter.
arkadaşlarımı çalıştırdım.
Şimdi Murat Kurum gerçekten çok konuşmasını bilen bir lider de değil. Yani kafası çabuk dağılıyor gördüğüm kadarıyla. Siyasete henüz daha alışamamış. Yani ne kadar siyasetin içinden gelse de son 5 yıl bakanlık yapsa da Erdoğan gibi siyaseti bilen bir siyasetçinin, politikacının yanında yetişse de çok hazır cevap bir insan değil. Ve hazırlıklı da değil. Yani gerek hazır cevap değil, İstanbul'u ne kadar tanıyor tanımıyor o da çok enteresandır. Yani verilmesi gereken hoş cevaplara verebilecek kapasitede de ben görmüyorum kendisini. İletişim danışmanlığını da yapanların da nasıl yönlendirdiğini bilemiyorum. Belki kusur Murat Kurum'da. Belki o iletişim danışmanları her şeyi de böyle donatıyorlardır adamı ama adam mikrofon başına geçince maalesef böyle yapamadığı anlar olabilir. Ama mikrofon dışında Murat Bey çok daha iyi konuşuyor da olabilir vesaire. Bilemiyorum. Ama kıyasladığımda İmamoğlu'yla veya ancak bu kadar olabiliyor Murat Kurum'dan. O da olabilir tabii ki. Ama bu hal ve tavırla veya bu konuşma tarzıyla, bu ikna tarzıyla, ikna etme çabasıyla Murat Kurum biraz daha geride, biraz değil geride kalıyor. Epey bir geride kalıyor. Şimdi İmamoğlu vaatlerini açıkladı. Şimdi İmamoğlu sadece bir belediye başkanı ve gerçekten bu belediye başkanının yapacakları da kısıtlı. Çünkü adam söylüyor zaten kendisi Erdoğan. Yani bana oy verirsen diyor hizmet gelir diyor. Oy verirsen para veririm sana demek istiyor. Oy verirsen gerekirse çocuğunu da işe alırız diyor veya sosyal yardımın artar diyor vesaire. Yani o yüzden yokluk içerisinde büyükşehir belediyeleri tam istenilen adalet, yokluk demeyeyim ama adaletli şekilde parayı almıyorlar. Bunu Erdoğan kendi ağzıyla itiraf ediyor. Ve gelecek için de itiraf etti. Şimdi de yani yapılmakta olanı da aslında itiraf etmiş oldu.
Şimdi ne yapacakmış? O da tabii vaatler veriyor. Bunlar önemli vaatler ve gerçekten büyük şehirlerde yaşayan insanlar genel seçimle yerel seçimin farkı var. Çünkü yerel seçimde yaşadığın yeri yönetecek veya yerel seçimde sana belediye ne hizmet veriyor ona bakıyorsun. Genel seçimde çok alakalı bir şey değil. Tek maaşla geçinen emekliler tespit edilecekmiş İstanbul'da. Yıllık 10.000 TL, yıllık 10.000 TL pazar desteği verilecekmiş. Yani 10.000 bölü 12 desek ayda 833 lira eve tek maaş giriyorsa, emekli maaşı giriyorsa buna ayda 833 lira pazar desteği verilecek. Yılda da 10.000 lira yapıyormuş. Sadece bu değil, bir de yine tek maaşla geçinen emekliler belli edilecek. Tamam mı? Tek maaşla geçilen emekliler belli edilecek, tespit edilecek ve onlara bir ekmek ücretsiz verilecek halk ekmekten. Yani bir belediyenin yapabileceği şey bu. Yani bunun dışında çok yani yaparsınız ama neticede bir devletin merkezi otoritenin sahip olduğu paraya sahip değilsiniz. Bizim vergilerimiz toplanıyor. Hani Mustafa Bey vardı ya demin. Hani Erdoğan'ın gönderdiğini düşünen arkadaş. Bizim vergilerimiz toplanıyor. O toplanan vergiler devlete gidiyor, hazineye gidiyor, maliyeye gidiyor. İşte oradan devletin bütün yatırımları, borçları, belediyeler vesaire her yere paralar dağıtılıyor ondan sonra. Oraya işte İstanbul'a, Ankara'ya, ne bileyim Adana'ya, Bursa'ya, Diyarbakır'a, oraya buraya büyüklükleri ölçülerinde, nüfusları ölçüsünde paralar dağıtılıyor. Bu bizim vergilerimiz. Yani merkezi otoriteyle yerel yönetimlerin gelirleri de zaten belli. Bunları vaat etti. Ve önümüzdeki günlerde de başka vaatleri ne derece olur? Ama gördüğüm kadarıyla hep cebi ilgilendiren vaatler. Mesela yine bir geçtiğimiz günlerde vaadini duydum. Bu kent lokantaları var İstanbul'da. Bunu bütün ilçelere yayacaklarmış, yapacaklarmış. Bir tane açacaklar merkezlere. Bu kent lokantaları günde 7500 kişiye, bir lokanta 7500 kişiye hizmet veriyor. Toplamda 10 var şu anda. 75.000 kişi 4 kap yemek alıyor, 40 lira. Yani Türkiye'nin şartlarında bu bir belediye hizmeti, sosyal hizmet. Çünkü yoksulluğumuz çok fazla, açımız